Hayatımı nasıl tanıtıyorum? İyi seyirler. Ay sonunda. Çok terlemişim, adımı temizleyeyim. Arkadaşlar bunun gözü nasıl mor abla derseniz şöyle yaptım. Buradaki gözlerden bir tane seçtim. Sonra buradan yaptım. Karakter yapma yerine gelip karakterimin gözünü değiştirdim, mor oldu. Oy. Pup. Gökkuşağı da hala uyuyor. Balık balık. Balık. Balık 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 balık. Hey. Balık balık balık. Ha. Balık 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 balık. Neyse. Yemeğinden vereceğim ben sana. Al ye. Cucu. Ay Cucu diyorum. Melek. Melek. Efendim anne. Hadi kalk kızım. Kalktım anne. Hadi. Artık gel de duş falan yapalım. Arkadaşlar bunu annesinin üstündeki şey pijama. Elbise değil yani. Ben gidip banyoya gireceğim, tamam mı kızım? Sonra sen girersin. Bugün ben ne giysem ya? Kızım bunlardan giyebilir miyim? Ah yanlışlıkla giydim. Bunlardan giyebilir miyim? Giy anne ya, ne olacak? Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam. Ben gidip onu götüreyim. Ya da anne giyme ya. Tamam. O zaman ben de bunları giyeceğim. Şunu şöyle koyayım. Bir saniye. Tamam, yıkandım. Şıt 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 şıt. Of, ne yapsam ya? Birazcık ruj süreyim. Hı.
Hadi kızım ben üstümü giyindim. Sen de hala giyinmemişsin. Giyinsene. Anne ben böyle çok güzelim ya. Kızım sen her şekilde güzelsin ama. Ama anne ben böyle daha güzelim. Aynı aynı söyle bana. Başka var mı bu dünyada güzel olan? Var güzel kraliçem. Konuştum anne, yok ben konuşturdum anne. Tamam. Hadi kızım ben kafama takacak bir şey buldum, onu senin kafandaki. Anne ya benim pijamam. Aman boş. Bana da kafama hiçbir şey yakışmıyor ya. Yakışmaz tabii ki de. Kızım cezalı bak olursun. Tamam tamam şaka yaptık. Ben bunu giyeceğim. Çok güzel oluyorum ya. Şapkamı da takayım. Güzelim değil mi anne? Çok güzelsin benim güzel kızım. Ben gidip kardeşini alayım. Bulağa yem verdim mi? Verdim kızım. Miau. Of kızlar, kızlar ortalık çok karışıyor. Kedicikle biz aşağı ineceğiz. Kardeşini almayı unutma. Hadi gel kardeşim. Geldim abla. Ve inerler. Kızım ben indim. Anne hepimiz birlikte indik. Ha doğru. Sen acıktın mı? Ay seveyim ben seni, seviyorum. Seni seviyorum küçük küçük kedicik. Arkadaşlar ben boş saatlerimde bir anne falan derken boş bir şey bulamayınca seni seviyorum gibi bir şeyler derdim diyorum. Gulur, gulur, dünyayı gulur. Hala, hala, munana nını. La la, lu lu lu. Ula lu lu lu. Lu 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 lu. Aman neyse. Ben kedime yemek koyacağım.
Ver kedicik, ben ona su koyayım. Aha. Al bakalım. Yemeğini ye. Kardeşini şuraya otur. Ayakta durmuşsunuz. Neyse ben de yemek yapayım bari. Kızım ekmeği keser misin? Keseyim tabii ki de anne. Çat. Oha. Kızım eliyle kesti. Tatlı yapacağım ben bugün. Her gün tatlı yapıyorsun. Şaka ya. Tatlı yap. Ya kızım her gün tatlı yapmıyorum. Yalan söyleme. Yalancı çıkarsın yoksa bir gün. Çıkayım ne olacak? Arkadaşlar ben şimdi salatalık yapacağım. Çok saçma bir salatalık. Tamam. Oldu bitti. Oldu da bitti maşallah. Ne oldu aşkım? Miyav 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 miyav. Öf. Ya ne diyorsun ya? Uf, kıyamadım. Neyse bir tane daha peynir atayım. Değişik bir salata türü yaptım ben ya. Çok değişik bir salata türü. Aa, anne o kardeşimin maması değil mi? Evet tatlım. Yumurtayla yapılır. Hatta çiğ yumurtalarla. Iy, iğrenç. Evet çok iğrenç. Bence de. Ya benim mamamı iğrenç demeyen. Yazık, günah. Ya ben şimdi yiyeyim. Çikolatalı krema mı yoksa çilekli? Çikolatalı. Tamam. Üstüne çilekli. Onun üstüne çikolata. Heh, tamam. Oldu da bitti maşallah. Ay bunu da koysak çok kötü olur. Neyse. Yemek hazır. Ben kardeşine yedireceğim tatlım. Tamam anne. De ben okula gidecektim. Kızım boş ver okulunu. Bugün tatil olsun bari. Yam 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 yam. Biz sanki evde kedi mi besliyoruz yoksa yaratık mı? Yaratık mı? <gasps> Eve yaratık mı? Kızım ağlama, kızım ağlama lütfen lütfen bak bak şaka yapıyorum, şaka yaptım. Tamam.
Hadi aç bakalım ağzını, uçak geliyor. Hem. Peynir. Tamam tamam, peynir ye ama. İyi tamam, yedim. Yumurta mı? Yumurta diye bu. İstemiyorum. Çiğ yumurta mı istemiyorum. Ye dedim. Tamam ya. Şaka yapıyoruz sadece. Aferin sana. Aferin benim küçük çocuğuma. Kızım sen niye yemedin? Yiyeceğim anne. Kardeşimi izliyordum. Neyse şimdi de makarna yapacağım. Anne. Allah razı olsun. Ne diyorsun sen? Yapacağım, bana ne? Peynirli. Olabilir mi? Peynirli olabilir. Peynirli olamaz. Tamam, hazır. Şimdi pilav yapacağım. Anne, ne yapıyorsun? Pilav yapıyorum kızım. Hatta peynirli pilav. Anne ne diyorsun ya? Peynirli olur, ne olmuş? Ve pişti. Ya keşke pişmeseydi. Kızım bu senin maman. Mamam mı? Anne bu kardeşimin maması ya. Doktor öyle demişti. Aa, özür dilerim kızım. Yanlış anlamışım. Dedim. Ve sen de bu mamadan yiyeceksin dedi doktor. Ama anne. Al bakalım, aç ağzını. Sen de al bakalım. Aç ağzını. Aç. Of anne ya, zorla dedi. Makarna kimin olsun? Benim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kaç dakikalıkmış? 26 dakika. Neyse.